Değerli izleyiciler, herkese merhaba. Gelecek Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Rıza Korkut. Bugünkü videomuzda sizlere R G B şerit ledlerin bağlantısının nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağım. Önemli noktalar, püf noktalar neler onlardan bahsedeceğim. Ve işin sonunda on metreden hatta beş metreden sonra biliyorsunuz şerit ledlerde ışığın gücü azalmaya başlar. Bunu nasıl çözeriz? Çok basit bir yöntemi var. Ondan bahsedeceğim. Uygulamaya başlamadan önce kanalıma abone olmanızı sizlerden önemli rica ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Trafomuzun giriş bağlantısını yaparak işe başlıyoruz. Sırayla adım adım gidelim. Öncelikle trafomuzun biliyorsunuz bir A C tarafı bir de D C tarafı var. Yani şebeke bağlantısının yapıldığı, faz ve nötr bağlantısının yapıldığı iki yüz yirmi voltluk bir girişimiz var. Orada şu şekilde işaretleri görürsünüz. Topraklama, faz ve nötr girişi. Burası, bunları görürseniz giriştir. Burası da çıkış bölümüdür arkadaşlar. on iki voltluk D C çıkış. V eksi V eksi V artı V artı. Burayı da görürseniz burasında çıkış bölümü olduğunu hemen anlarsınız. Bu evet arkadaşlar, öncelikle A C bağlantılarımızı yapalım. Şebekeden gelen iki yüz yirmi voltluk enerjimizi trafomuzun giriş bölümüne bağlıyoruz. Ortada nötr bölümü var ve hemen sağ tarafında faz bağlantısının girişi var. Faz ve nötr bağlantımızı yapıyoruz. Siz dilerseniz toprak bağlantısı da yapmak isterseniz topraklamayı da buraya yapabilirsiniz. Çıkış bölümü D C tarafı. Bu taraf önemli. Biliyorsunuz doğru akımda artı ve eksi kutupların mutlaka doğru bağlanması gerekiyor. Aksi durumda diğer ekipmanlara, cihazlara zarar verecektir. Evet, burada görüyorsunuz. Şöyle açalım. Eksi kutup ve artı kutuplar var. Bunların herhangi birisine eksi kutbu, herhangi birisine de artı kutbu. Yani eksilerden herhangi birisi demek istiyorum. Bağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bağlantımızı yapmak için bir tane kırmızı, bir tane siyah kablo ayarladım. Siyah kablo biliyorsunuz D C akımlarda eksi kısmı, kırmızı renkli kabloda artı kısmı temsil eder. Hemen eksi bölüme siyah kablomuzu bağlıyoruz. Şöyle.
Artı kısmımıza bağlayalım. Gevşetiyoruz önce arkadaşlar yuvayı. Sonra kablomuzu biliyorsunuz ucunu sokuyoruz ve sıkıyoruz. Şimdi ne yaptık? Gördüğünüz gibi eksi kısma siyah kabloyu, artı kısma kırmızı kabloyu bağladık. Ve trafomuzdan böylelikle iki yüz yirmi volttan on iki voltluk bir doğru akım çıkışı elde etmiş olduk. Trafomuz yirmi bir amperdir. on beş metrelik bir R G B şerit led bağlantısı için yeterli olacaktır. Sıkıntısız bir şekilde ışığımızın yanmasını sağlayacaktır. Şimdi ne var sırada? L E D kontrol cihazımızın bağlantısı var. Bunda da arkadaşlar giriş ve çıkış bölümleri var. Giriş kısmı nedir? Artı ve eksi kısım var. Bakın V eksi ve artı. Bunu da hemen trafodan gelen bu hattı bağlayacağız. Buradan kırmızı neydi arkadaşlar? Artıydı, siyah da eksiydi. Buna riayet ederek doğru bir şekilde hemen bağlantımızı yapalım. Sağ tarafta eksi kutup var. Siyah girişimizi hemen buna yapıyoruz. Siyah kablomuzu hemen buraya giriyoruz. Kırmızı kablomuzu da, yani doğru akım artı kutbumuzu da hemen buradaki V artı bölümüne giriyoruz. Böylelikle ne yapmış olduk? L E D kontrol cihazımıza enerji beslemesini sağlamış olduk. Başarılı bir şekilde giriş kısmımızı bağladıktan sonra gelelim çıkış kısmına. Burada ne var? V artı kısmı var. Bu sabittir. V artı kısmı L E D'imizin bağlantı kablolarında kırmızı, mavi ve yeşil haricinde kalan kablodur arkadaşlar. Bu genellikle beyaz olur. Farklı renklerde de olabilir ama hiçbir zaman ana renklerimizden herhangi birisi olmaz. Bu şekilde hemen ayırt edebilirsiniz. Bu kablolarımızı sıralaması bakın ya farklı olabilir arkadaşlar. Mesela burada ne var? Yeşil, kırmızı, mavi olarak çıkmış. Bizim bu kafamızı karıştırmayacak. Biz her zaman buraya R'ye red yani kırmızı, G'ye green yani yeşil, blue ya da mavi yani B girişini buraya yapacağız arkadaşlar. Öncelikle hiç kafamız karışmadan L E D'imizin artı kısmını, beyaz kablosunu hemen bağlantısını yaparak devam edelim. L E D'imizin burasında arkadaşlar ilk giriş kısmında da diğer L E D'lerimizde gördüğünüz gibi böyle bir soket vardı. Biz bu soketi kullanmayacağız. Direkt bağlantı yapmamız gerektiği için orayı kesip alıyoruz arkadaşlar. Kablonun ucunu soyduktan sonra bağlantımızı direkt kontrol cihazına yapıyoruz. Evet. Ne dedik? Çıkış bağlantısını yaparken Beyaz kabloyu hemen V artı çıkış bölümündeki V artı bölümüne yapıyoruz. Hiç kafamız karışmadan R yani red yani kırmızı kabloyu da hemen R bölümüne bağlıyoruz. Bağladık. Sırada ne var? G yani green yani yeşil kablo var arkadaşlar. Bunu hemen buraya bağlıyoruz. Ve son olarak da B yani blue yani mavi kablomuzu da hemen B çıkışına bağlıyoruz. Şöyle kontrol edebilirsiniz. Evet. Böylelikle enerjimizi verdiğimiz zaman ilk beş metrelik grubumuzun yandığını görebilirsiniz. Hemen isterseniz enerjimizi verelim ve ilk beş metrelik grubumuzun aydınlanmasını görelim arkadaşlar. Evet, harika. Görüyorsunuz direkt mavi olarak yandı. Biz bu değerleri kumandamızdan değiştirebileceğiz. Ama öncelikle diğer beşer metrelik gruplarımızda bağlantısını yapalım. Hemen L E D'in en sonundaki soketi diğer L E D'in başlangıç soketiyle hemen birleştiriyoruz. Bunu da yaparken dikkat edeceğimiz şey renklerin karşılıklı gelmesidir. Hemen soketi taktık ve diğer grubun da yandığını görüyoruz. Aynı şekilde atlama yaparak devam ediyoruz. Son grubumuzu da bu şekilde bağladık. Peki burada ne dikkatimizi çekti? Bakın ilk beş metrelik şerit ledimiz çok canlı yanarken orta derecede ve düşük derecede yandı. Bunun sebebi arkadaşlar mesafe uzadıkça gelen hattın üzerindeki akım ve voltajın düşmesidir arkadaşlar. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Bunu çözmek de çok basit. Son en uç kısımdaki soketi kesiyoruz. Aynı şekilde renklere riayet ederek burada L E D kontrol cihazımızın çıkış bölümüne aynı ilk baştaki yaptığımız bağlantı şekliyle aynı olacak şekilde hemen yanlarına Bu kablolarda giriş yapıyoruz. Bu ne demek oluyor? Hem bu kısımdan hem de bu uçtan aynı anda enerji beslemesi yapmış oluyoruz ve tamamen ledimizin tamamında aynı oranda aydınlatmayı elde etmiş oluyoruz. Bunu çözmemizin en basit yolu bu. Arkadaşlar başka bir yola ihtiyacınız yok. En azından on beş metre için repeater falan gerek yok. Biz bu uygulamayı yaptığımız zaman sorunumuz çözülecek. Gördüğünüz gibi uygulaması basit bir işlem. Trafomuzun giriş kısmından şebeke bağlantısını yapıyoruz A C iki yüz yirmi voltu. Çıkış kısmından D C on iki voltu alıyoruz. Artı ve eksi kutuplara riayet ederek led kontrol cihazımızın giriş kısmına bağlıyoruz. Ve aynı şekilde renklerin karşılık gelen giriş bölümlerine de kablolarımızı tek tek bağlıyoruz ve diğer led uzantılarımızı da ekledikten sonra işlemi bitiriyoruz. Ve son olarak da ışık dağılımındaki dengesizliği önlemek için aynı şekilde sondan da yine aynı şekilde buradan giriş yapıyoruz. Bakalım deneyelim arkadaşlar. Kumandamızda ne var? Bu kumanda farklılık gösterebilir arkadaşlar. Beyaz renkli olur, siyah renkli olur veya daha farklı bir kumanda şekli olur. Ama sonuç olarak yaptığı iş aynı. Bakın kapattık. Açtık. İşte aydınlatmanın yüksek veya alçak olması, parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Düşürüyoruz, artı artırıyoruz. Diğer renkleri buradan hemen hızlıca otomatik olarak arkadaşlar, bakın sarı. Buradan hemen kısa yol tuşu gibi bir şey var arkadaşlar. Hemen hızlıca erişebiliriz. Veya kırmızı, yeşil ve mavi renkleri farklı tonlarda vererek, daha doğrusu farklı oranlarda vererek de biz istediğimiz kendi rengimizi oluşturabiliriz. Farklı efektler de aynı şekilde kumandamız aracılığıyla elde edebilirsiniz. Artık bu size kalmış bir şey. Görüyorsunuz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlere daha çok işin teknik tarafını anlatmaya çalıştım. Kumandayı elinize aldığınız zaman <laughs> diğer kısımlarını siz kendiniz istediğiniz zevkinize göre artık ayarlayabilirsiniz.
Evet dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Verdiğim bilginin sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa da daha önce de söylediğim gibi lütfen yorum bölümünden yazın. En kısa sürede sizlere cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın, hoşça kalın.